Birazdan sınavım var. Çantamın içinde kalemimi ve silgimi unuttum. Hemen getirmen gerekiyor.
Tamam, ben hemen getiririm. Sen de o sırada tekrar et.
Tamam, görüşürüz. Miau, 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 miau. Meow. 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 Meow.
Yetiştim işte, yetiştim. Bunlar niye dökülmüş buraya? Ay. Yukarı çıkmam lazım. Asansör. Kedi! Gel buraya. Eyvah, ne yaptın sen? Olamaz. Ay, ay, gel. Ay, ay, gel buraya. Ay, ay.
Ne oluyor burada?
Sana buraya gel dedim.
Jackson?
Çabuk aşağı gel diyorum sana.
Jackson, Drakulaura orada çantayı bekliyor. Sen burada ne yapıyorsun?
Of sorma ya. Ben de onun için gelmiştim ama bir kedi gördüm ve onu yakalamaya çalışıyorum.
Ben burada kedimi de göremiyorum Jackson. Sen en iyisi şu çanta, evet bu. Al. Draculaura'nın yanına git, yakında sınava başlayacak, ben hallederim.
Ama nasıl olur, daha demin buradaydı.
Hem de bu konuyu seninle daha sonra tekrar konuşacağız. Kızın evini darmadağın etmişsin Jackson. Neyse. Asansör, hadi sen git.
Uf, vardı işte, nasıl inanmazsın bana Asuela?
Ben de ortalığı toplayayım bari. Bu çocuk niye durup dururken buraları dağıttı ki anlamıyorum. Enteresan. Kediymiş. Hiçbir yerde kedi falan bulamadım. Jackson yine uyduruyor mu acaba? Şunu da kaldıralım. Ay, şaka maka evin her yerini temizledim. Ama kedi falan göremedim. Siz gördünüz mü? Yorumlara yazın. Görüşürüz.